Şimdi bir şeyi sürekli aynı şekilde tepki vererek yapmak, bu devamiyetin aslında başka bir versiyonu diyeyim ben. İnsanlara bu anlamda eminlik ve güven sağlamak ya da kendimize bu anlamda eminlik ve güven sağlamak adına devamiyetten bahsedecek olursak, bir iş karşısında evet ben bunu bu şekilde yaparım, bir dahaki sefere geldiğinde yine aynı şekilde yaparım diye bir şeyim var, devamiyetim var. Yani aynı olaylar karşısında aynı tepkileri vermek, aynı şeyleri yapmak, oradaki dürüstlüğünüzü, şeyinizi ortaya koymak. Bu insan ilişkileriyle alakalı bir devamiyetten bahsediyorum. Yani nasıl anlatayım ben şimdi bunu?
Şimdi aynı şekilde yapmak demek robot gibi olmak demek gibi geldi bana. Hani onu ne şekilde uyguluyorsunuz? Bir şimdi iki şekilde açalım. Şimdi bir, eğer oradaki devamiyette insan ilişkilerinde aynı şekilde davranıyorsam bu benim anda olmadığımı, yaptığım o davranışı alışkanlık olarak yaptığımı gösterir. Çünkü zaman, mekan ve olaylar farklıdır. Siz farklı farklı olaylara, farklı zaman ve mekanda aynı tepkiyi verirseniz burada başarılı olamazsınız. Buradaki devamiyetten bahsedemeyiz. Bu sizin robot gibi alışkanlık haline getirdiğiniz bir davranışınız. Yani modamot. Hani karşıdaki ne yaparsa yapsın ben ona o davranışta bulunacağım. Bu devamiyet demek değildir. Bu sizin yaşantınızda kendinizi korumak adına kendinize koyduğunuz bir davranıştır.
Kendimden ödün vermemek için aynı davranıyorum.
Evet, bir anlamda kendini korumak, bir anlamda işte biz ona şey diyoruz, eşya gibi davranış diyoruz.
Hı hı.
Yani ne olursa olsun değişmez. Aynıdır. Mesela masa. Bakın bunu yerinden
Sabit.
sabit. Siz ancak kaldırırsanız kalkar. Yoksa kendisi burada sabittir. Bizim de o tür davranışlarımız vardır. Bu da bizim yetişme tarzımızdan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Eğer anda kendimizi yaşarsak, yani fark ederek dikkatimizde yaşarsak, o zaman olaylar karşısında, davranışlar karşısında o anda neyi gerektiriyorsa o şekilde davranırız. Ama anda olmayınca kafamızın içindeki kendimize oluşturduğumuz birkaç olay vardır. Modamot dediğimiz o şekilde cevap veririz. Bu da karşıyı bozar. Anda olmadığımız için.